Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz başıma gözdağı verme. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme benim. Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kar etmez yüzüme. Sözlerin ağırdır, dokunur kalbe. Şu yalnız başımı eğdirme benim. Sözleri ağırdır, dokunur kalbe. Şu yalnız başıma eğdirme benim. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Yol verdim sevdanın.